Yeni Dacia Spring Avrupa'nın en ucuz elektrikli otomobili olmaya geliyor. Dacia ürettiği bütçe dostu otomobilleriyle birçok insanın ilgisini çekti. Özellikle ülkemizde çok aktif bir şekilde kullanılan Dacia otomobillerden olan Duster, SUV segmentine yepyeni bir soluk getirirken Logan ve Sandero da perakende pazarında çok iyi satış rakamlarına ulaştı. Sektörün elektrikli otomobillere de doğru kayışına da kayıtsız kalamayan bu firma Dacia Spring ile alt segmentlerdeki elektrikli araba boşluğunu doldurmaya hazırlanıyor. Kendi tarihi açısından yepyeni bir sayfa açan Dacia, üreteceği bu elektrikli otomobili en yakın zamanda pazara sunmayı hedefliyor. Görünüm olarak lüks otomobillerden pek de bir farkı olmayan Dacia Spring, özellikle ÖTV zammı ve kur artışı ile birlikte alım gücünün azaldığı bu dönemde elektrikli otomobil teknolojisini ulaşabilir kılmayı hedefliyor. Dacia, elektrikli Dacia Spring'in fiyat konusunda rakipsiz olacağının altını çiziyor. Dacia Spring'in tasarımı Mart ayında karşımıza çıkan konsept çalışması ile neredeyse tamamen aynı. Dacia Spring'in ön bölümüne baktığımızda ince led gündüz farlarıyla çevrili küçük bir ızgara tasarımıyla karşılaşıyoruz. Otomobilin şarj girişi de bu panelin altında yer alıyor. Tamponun alt bölümünde ise bölünmüş far tasarımının diğer kısmını oluşturan aydınlatmalar bulunuyor. Arka bölümde ise markanın diğer yeni modellerinden aşina olduğumuz grafiklere sahip stoplar gözümüze çarpıyor. İç mekanda analog gösterge kadranları arasında 3.5 inçlik bir dijital ekran bulunurken 7.0 inç dokunmatik ekranlı bilgi eğlence sistemi de bir opsiyon olarak sunulabiliyor. Ayrıca bu bilgi eğlence sistemine ses kontrolü, Apple CarPlay ve Android Auto gibi işlemler de dahil. Bir SUV gibi görünmesine rağmen fazlasıyla kompakt ölçülere sahip otomobilin uzunluğu 3734 mm, genişliği 1770 mm, yüksekliği 1516 mm ve aks mesafesi 2423 mm olarak ölçülüyor. Şirket Dacia Spring'in arka koltuklarının iki yetişkinin konforlu bir şekilde oturması için yeterli olduğunu belirtiyor. 300 litre bagaj hacmine sahip olan Dacia Spring'de bu değer arka koltukların katlanmasıyla 600 litreye kadar çıkıyor. Kapı cepleri ve orta konsoldaki saklama alanı da ekstra 23 litre alan sunuyor. Elektrikli Rume'nin güvenlik sistemleri ise oldukça geniş. Kabin içerisinde bol bol hava yastığı sunan model bazı yol tutuş ve kontrol sistemlerine sahip. Acil durum fren sistemi ön kısımdaki sensörleri kullanarak çarpışma alanını sezerek fren yapabiliyor.
Elektrikli Dacia Spring sadece boyutlarıyla değil teknik özellikleriyle de tam bir şehir otomobili. 26.8 kW'lık lityum iyon batarya paketinden güç alan otomobilde sadece 45 beygir güç ve 125 tork üreten bir elektrik motoru bulunuyor. Bu sayede maksimum güç saatte 125 km hızı görebilen Dacia Spring, WLTP ölçümüne göre ise 295 km sürüş menzili sunuyor. Karma sürüşte 225 kilometrelik menzile sahip olan Dacia Spring, ekonomik mod aktif edildiğinde bir tam şarjda 295 kilometreye kadar yol gidebiliyor demiştik. Dacia Spring'in 30 kW'lık hızlı şarj desteği ile 1,5 saatte %100 şarja ulaşabiliyor. Sıfırdan 100'e ne kadarlık bir sürede çıktığına dair herhangi bir bilgi olmayan Spring'in maksimum hızı saatte 125 km olarak sınırlandırılmış. Ayrıca ekonomik mod aktif edildiğinde azalan beygir gücünün etkisiyle aracın maksimum hızı saatte 100 kilometreye kadar düşebiliyor. Dacia Spring'de Eco modu dikkat çekiyor. Eco tuşuna basıldığında motorun gücü 31 beygire düşüyor ve maksimum hız saatte 100 km ile sınırlanıyor. Bu sayede otomobilin sahip olduğu menzil %10 civarında artırılabiliyor. Dacia Spring'in konsolu Renault City KZ ile neredeyse tamamen aynı. Gösterge panelindeki 3.5 inç dijital ekran, elektrikli camlar ve merkezi kilit Dacia Spring'in standart özellikleri arasında. Android Auto, Apple CarPlay ve geri görüş kamerasına sahip 7 inç bilgi eğlence sistemi, manuel klima, elektrikli yan aynalar ve stepne ise opsiyon listesinde karşımıza çıkıyor. Dacia Spring Haziran ayında Avrupa yollarında olacak. Türkiye'ye de 3 ay sonra geleceği belirtildi. Yani 2021 sonbaharında ülkemizin yollarında göreceğiz kendisini. Elektrikli araçlarda normal araçlara uygulanan ÖTV indirimi uygulanmıyor. 50 kW ve aşağı güce sahip elektrikli otomobillerde ÖTV indirimi sadece %3. Aracın Türkiye'ye geliş fiyatının KDV dahil 96.000 TL bandında olacağı düşünülüyor. Çünkü bu Dacia CEO'sunun bizzat kendi beyanı. ÖTV indirimi de uygulandığında 93.200 TL gibi bir fiyat bizi bekliyor. Tabi burası Türkiye, kimseye bu kadar ucuz arabayı yedirmezler. Mutlaka bir katakulli döner derseniz orasını bilemem. Ama tüm boyutlarıyla önümüze çıkan rakam bu.